üç, iki, bir kayıt. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? E-okul notlarıma bakacağız arkadaşlar. Bir senemiz daha bitti hocam. Bugün günlerden yirmi iki Haziran sıfır altı. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün benim e-okul notlarıma bakıyoruz. on birinci sınıfın ikinci dönemi de bitti hocam. Ben de artık on ikiye geçiyorum. Bu sene de sınav var. Çok iyi. <laughs> Sınava da çalışmak zorundayız. Bakalım bakalım bakalım. Bu dönemki notlarımız nasılmış? Her zamanki gibi çok iyi bir not ortalamasına sahibim. Sayısal okuyan bir öğrenciyim. Ben Cemil Cem, <laughs> kanalıma adı da Cemil Cem. Hemen videomuza geçelim. Evet hocam, yazıyoruz hemen. Bunları şöyle şöyle yazalım. Kullanıcı adı ne amına? Yanlış yere girdik hocam. Kullanıcı adım yok. Veli bilgilendirmeye giriyoruz. Evet yirmi dokuz. Şöyle otuz bir.
Yapmayın buralara kardeşim.
Öğrenci okul numaram iki bin otuz dört hocam. Alın bu bilgide ne yapıyorsanız yapın.
Siktir lan, şimdi küfür edeceğim.
Sinan, Sinan.
Kayıtlı olduğu il hocam Mersin. Mersin'de yaşıyorum ve Mersin'de de okumak okuyorum aynı zamanda. Doğum yılım da iki bin altı zaten. Tipe bak, bir tek benim tipim var. Bunların tipi niye yok lan? Bir tek ben varım zaten burada. Devamsızlıktan başlayalım mı? Özürlü yirmi buçuk, özürsüz dört buçuk hocam. Çok iyi, çok iyi. Bak full sabahtan yarım gün zaten hep geç kalmışım. Bak görüyor musun? Üç buçuk gün sabahları geç gitmişim yani geç yazılmışım.
Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar?
Zaten görüyorsunuz. Bunu çok da incelemeye gerek yok hocam burada. <laughs> Not bilgisine geçmek istiyorum hemen. Güzel naçizane notumu görmek üzeresiniz. Hadi bakalım. Beden eğitimi ve spor hocam. Tabii ki de yüz, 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 yüz ve yüz. Çok iyi, çok iyi, çok iyi diyorum. Perfect. Din kültürü ve ahlak bilgisi hocam. Benim en sevdiğim ders. Çok iyi bilirim hocam bu dersi. Yani anlamadığım de- ne, ne diyorum işte din kültürü ve ahlak bilgisi hocam. elli, elliye elli altı almışım. Nice try. N T hocam elliye elli altı geçmişim her türlü. Hoca da yetmiş beş ve yetmiş vermiş, tamam mı? altmış iki buçuk düşmüş. Tüh. Aman dinde altmış iki buçuk ne? Kafir seni. Felsefeye geçiyoruz. Felsefe yetmiş yetmiş almışım. Performans hoca yüz yüz vermiş sözlüme hocam benim. Müzik ve görsel sanatlar hocam. Ben görsel sanatları seçmiştim. Görsel sanatlarım çok iyidir hocam. Zaten yüz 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 almışım hocam. Çünkü harbi iyi resim yapıyordum ben. Sonra hocam Almanca var. Almanca'da batırmışım hocam. Almanca çünkü benim ana dilim falan filan değil. Ben ana dilimde iyiyim hocam. Ben Türk milliyetçisiyim Almanca'da da otuz ikiye kırk beş almışım ve hoca altmış yetmiş altmış vermiş.
Arkadaş. Ülkenin
elli üçte geçmişiz hocam. Kafi kafi kafi.
altı yüz yıl evvel.
Biyoloji. Bak kırka kırk almışım, tamam mı? Hoca da elli beş elli beş vermiş ve kırk yedi buçukta bırakmış. Böyle bir insafsızlık, böyle bir hasiyetsizlik, böyle bir şerefsizlik.
Haysiyetsiz, açık konuşuyor, namussuz kişiler.
İnsan elliye geçirir. Allah Allah, ellide bırak işte. Ne uğraştırıyorsun bizi? Evet, fizik var hocam. Fizik otuz dörde otuz altı almışım. Fizik biliyorsunuz ki çok zor hocam. Atom parçalıyoruz ama. Fizik aşırı zor. Yine de yapabildiğimizi yaptık ve kırka kırk diyorum ben hocam. kırka kırk aldım. Ee, hoca da elliye seksen verip beni tam ellide bırakmış hocam. İşte böyle hocalar can kurban. Tam düz ellide bırakmış beni. Adam gibi adam diyorum ve geçmek istiyorum bunu. <laughs> Kimya abi, kimya var ya, sana bir şey değil mi? Fizikten daha zordu hocam kimya. O yüzden yapacak bir şey yok hocam. Hani yapamayınca her zaman yapacağız diye bir şey yok hayatta. on beşe yirmi almışım hocam. Bu kadar laf ettim işte. Yapacak bir şey yok hocam, <laughs> ne yapayım? on beşe yirmi almışım, düşünebiliyor musun ya? Hoca da altmış ve altmış vermiş. Reis yine yüksek vermiş ya. on beşe yirmi alan bir insana altmış altmış vermiş ya. Hocam sizi de alkışlamak istiyorum. Sizin gibi hocalar yok bu dünyada.
Ve otuz sekiz virgül yetmiş beşte kalmış hocam ortalamam. Kimyadan da kaldık hocam. <laughs> Evet, matematik, matematiğim iyidir diyeceğim. Amına koyayım, matematiğim çok iyiydi benim. Ne oldu ya? Hoca kırka yirmi bir almışım. Hoca da yetmiş yetmiş vermiş. Ve proje aldım seksen vermiş. elli altı ile geçmişim hocam. Neyse, projeyle falan kurtarmışız matematiği bir şekilde. Alta geçiyorum. Tarih, tarih. Hocam ben Osmanlı torunuyum ve Türk milliyetçisiyim. O yüzden tarihim de çok iyidir benim. altmış beşe altmış beş almışım, düşünebiliyor musun? Hoca doksana seksen vermiş. yetmiş beş ile geçmişim hocam. Daha ne istiyorsunuz? Daha yüksek not alamam zaten hocam ben bu, bu dersten yani. Benim alabileceğim en yüksek not ve edebiyat. Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Lan kırk almışım. He, kırka elli altı almışım hocam. İyi, kafi. <laughs> kırka elli altı bence çok kafi bir not. Hoca da elli beşe yetmiş vermiş ve elli altı ile geçmişiz hocam. Çok iyi, çok iyi ve çok iyi diyorum. Son olarak İngilizce var hocam. İngilizce'de elli bire altmış dört almışım bak. elli bire altmış dört almışım İngilizceden, düşünebiliyor musun? Ve hoca geçmişim ha, kendi kendime geçmişim. G verdi hocam sınava. Uygulama sınavına giremedim hocam. Ne yapayım? Adam olamadım.
Ya adam olamadık ya.
Ve kırk yedide kaldım hocam. İşte böyle hocalar da var hocam. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Tabii ki de her hoca bizim başımızın üstünde, şaka yapmıştım, öyle bir şey yok. Benim kendi hatam. Şöyle aldığım belgeleri de görebilirsiniz. Onur belgesi aldım tabii ki. Umarım videomu beğenmişsin, eğlenmişsindir, izlerken keyif almışsındır. Abone ol yerden kanala, buradansa benim bir önceki videolarıma gidebilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay amigosu. Onu üç yüz altmış spin attım lan.